Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağanı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta büyük bir coşkuyla kutlandı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri İskenderun beş Temmuz İlkokulu'nda renkli görüntüler oluşturdu. Öğretmen Senem Kalkar ve dört C sınıfı öğrencileri muhteşem bir gösteri sergiledi. Minikler hafızalara altın harflerle adını kazıyan Barış Manço'nun unutulmaz şarkılarından biri olan Kara Sevda adlı parça ile inanılmaz bir gösteri sergilediler. Öğrenciler bu coşkulu gösteriyle İskenderun beş Temmuz İlkokulu öğretmenlerine, öğrencilerine, velilerine ve etkinliğe katılan tüm misafirlere unutulmaz bir an yaşattılar.